Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emir ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft'ta nasıl premiumsuz bir şekilde <coughs> cape'li skin falan yapabilirsiniz. Sadece tekli oyuncu da geçerli arkadaşlar. Şu şeyi ben size vereceğim, bunu download diyeceksiniz, yüklenecek. Ben de yüklü zaten. Nerede yüklü? Masa üstüne geldim o. Bu gelecek arkadaşlar. Bunu açın. Böyle olacak. Buna no deyin. Bu açılana kadar açıldı zaten arkadaşlar. Şimdi buna buraya Nova Skin yazın. Sonra girin. Buradan siz istediğiniz bir tane skin seçin. Ben de skin yüklü. O yüzden gerek yok. Ben de şu skin var, açılsın be. Evet, ben de bu skin var arkadaşlar. Save deyin. Sonra arkadaşlar buradan gel save gel. Gel bana. Buradan save deyin yine. Buradan download deyin. Ama ben de yüklü şu anda. O yüzden hatta göstereyim. Açılmış bu. Sonra buraya Google'a gelin. 64 çarpı 32 cape yazın. Görsellere gelin. Buradan küçük olanları seçeceksiniz arkadaşlar. Küçük olması gerekiyor yani. Büyükleri seçerseniz olmaz. Şöyle bakalım. Bu 64 çarpı 32 ama bende var. Sileyim ben bunu. Çünkü daha yeni denedim. Denedim ben bunu. Daha yeni olmadı. Ya oldu da tam gözükmedi. Ha bakın bu olur. Bunu resmi farklı kaydet deyin. Masaüstü deyin. Kaydet deyin. Tam böyle olacak. Sonra buna böyle yapın. Şunu atmaya çalışın.
Veya ben şöyle bırakayım. Abi böyle değil ya. İsmi yeni sekmede açalım. Şuradan şuraya şöyle attım. Şöyle. Sonra arkadaşlar burada işiniz bitmiştir. Yüklediğimiz programa gelelim. Buraya arkadaşlar şuradan logo diyelim. Hepsinden. Site çıkmadı. Neyse. Buraya arkadaşlar istediğiniz bir şey yazın. Mesela X Emir P V P yazın. Buraya da X deyin. Login deyin. Gir de. Buradan zaten Optifine olmanıza gerek yok. Optifine olursanız çoklu oyuncularda da girebilirsiniz yani şeyle. Buraya settings gelecek. Sadece bu tekli oyuncuda geçerli olduğu için change diyelim. Şuna diyoruz. Change skin diyoruz. Buradan change from file diyoruz. Select diyoruz. Buradan masa üstüne gelip buradan skinimizi seçiyoruz. Benim skinim Unnamed 1 diye kayıtlı. PNG 1 olması, PNG olması gerekiyor skininizin. Buradan Steve yapacaksınız. Alex yaparsanız kolu ince görünür. Change diyoruz. Böyle geliyor. Refresh diyoruz bir iki kere. Bakın skinimiz oldu. Sonra burayı kapatıyoruz. Change cape diyoruz. Yine aynı şeyleri yapıyoruz. Şuradan şöyle Unnamed diyoruz. Şöyle diyoruz. Change cape diyoruz. Böyle oluyor. Refreshliyoruz. Sonra böyle yapıyoruz. <coughs> Sonra buraya gelip istediğiniz sürümü seçip play diyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar oyun açılınca ben size videoyu açacağım tekrardan. Evet, geri geldim, oyun açıldı. Yeni map de kurdum. Gördüğünüz gibi şimdi F5. Gördüğünüz gibi skinim oldu. Cape'im de oldu. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Hepsi oldu.
Neyse arkadaşlar, çıkalım. Şöyle. Oyundan çıktık. Neyse arkadaşlar, videoyu beğenmeyi, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.